Selam dostlar, Ruby'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Umarım çok seveceğiniz güzel bir bölüm olmuştur. Hızla gelişmeye devam ediyoruz. Video başlamadan önce bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. O zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar bu senaryoyu bilen bilir, en son bize sunucu bıraktırmıştı ama mecbur hissediyorum çünkü 55 won'a 6'da 6 satılıyor. Burası 30 won. Ve para elde edemiyoruz artık. 25 won nereden bulacağız? Bir Efso, bir Mitsi duvar başa baş gelir. 2 mitsi kar olur. Bir tane 6'da 6 mitsi geride hiçbir şey kalmazsa zaten hayatımız kurtulur. Ama artık bir mitsi görelim. En son görememiştik, hatırlarsınız. 1'de 0. Bu Yakut'u çok yakıyor herhalde ya. Evet, 2'de 1. 3'te 2. Böyle 4'te 2. %50 oranla gitti. Evet, burada %50'yi bozdu. Geçmezse zort. Aha, geçti. Tamam. Yani şöyle baktığımızda bir 5 won zarar var. Ama değer, en azından mitsi gördük. Eğer Mitsi 6'da 6 ise zaten olay bitmiştir artık. Konuşacak bir şey kalmıyor. Allah'tan Mitsi'ye geçti, geçmeseydi yine aynı sahneleri yaşayacaktık. Bu arada burası ne kasıyor ya. Hadi bakalım, bismillah. Hiç Efsun mefsunun yanından geçmemiş. Denedik. Denemek başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Dostlar askerat görevleri bitti ama baya baya uzun sürdü. Yine bir 3 saatimizi aldı aşağı yukarı. Çünkü çöl haydutu 4. de geçti arkadaşlar. Sağ olsun Seyis, şu tipe bak. 80 tane çöl haydutu gösterdi bana. Nasıl bir eziyet çektiğimi düşünüp görebiliyorsunuz değil mi yani? Neyse. Atımı geliştirmek istiyorum. Evet. Elementçimle birlikteyiz. Elementçimle birlikte şimdi kuleye gidiyoruz. Kulenin içinden geçip 300 tane şeytan okçumuzu kesip asker at kitabımızı yarın alırız. Asker ateşi de aradan çıktı. Çarımızın bir işi daha hallolmuş oldu. Evet arkadaşlar, elementçimle görevi bitirdik. Kendisine teşekkür ediyorum. Yetenek sınavı sonuçları tamamdır. Artık atımız asker. Bu arada kitap okuyabiliyoruz diye biliyorum ben bu şeye. Bunu gideyim binicilik kitabı bulayım da okuyayım. Bu açılsın. Yani asker olmadan da okunabiliyordu. Ama asker olsun ki statümüz de artsın tabii ki. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar biz kalkan efsunlamayı severiz dedik. Neden bir tane titan kalkan efsunlamıyoruz? Yavaştan başlayalım. Bir won verdim 5 efsun değişmelik haline. Bir bakalım ne oluyor. Bu ne? Bu ne la, hiçbir şey yok. Tabii bize sersemlik de lazım. Çok elit satılacak bir şey de olabilir. Yani aurası olanlara için. Bizim auramız yok. Aurada ne zaman gelir gelmez belli değil. O yüzden yani sersem 20 şeytan tarzı bir şey bayağı işimizi görebilir. Öbür türlü ne ararız bilmiyorum. Bakalım. Bir şey ararız işte yani. Bunları aramayız mesela burada. Bir tane efsun yok yani. Bu ne? 20 şeytan geldi ama yanında bir şey yok. Sersem olsa kalır takardım mesela. Ama geçeceğiz. Bu ne? Şeytan 10 falan. Yine bir şey yok. Bu ne? 12 canlılık. Geçelim. Bu ne? Yavaşlama bağışıklık olmaz arkadaşlar. Daha sersemlik göremedim. 12 çevik geldi ama sersemlik bağışıklık daha göremedik. Bu ne? Blok şeytan ama yok. Yarım. Yine yarım yamalak. Allah Allah. 12 zeka falan filan, başka bir şey yok.
Bu ne? 6 blok falan olmaz. Hop sonuncuyu attım. 20 şeytan yavaşlama bağışıklık ne la? Püh, senin keşke sersem olsaydı. Bir destekleyelim, atılır ya bunu. Bir 12'li daha aldım. App'ler erimeye başladı artık, çok da şey yapmayalım, atalım. Bu ne? 12 güç yavaşlama. Sersem gelmiyor herhalde. Full yavaşlama geliyor. Bu ne ya? Full tam oran olsa 20 şeytan 12 zeka 12 çevik çok iyi olurmuş. Saklardık. Ama geçeceğim. Onu da geçeceğim. Bu ne? Bunu da geçeceğim. Hala sersem gelmedi. Hiç sersem göremedik. Bu çok kötü ya. Çok kötü haber yani. 15 blok. Ama yanında hiçbir şey yok yani. 15 blok 6 zeka olmaz. 12 zeka olsa güzel kalkan olurdu ama satılmaz. Geçeceğim. Bu ne? Geçeceğim. 10 şeytan 8 çevik olmaz. Bu ne? Sersemlik bağışıklık hiç görmedik ya. Çok kötü, yazıklar olsun. Bu kadar olmaz ya. Şeytan meytan. Bu ne? Çöp. Allah Allah ya. Dostlar hemen gece bir kayıt alalım. Gece kaydı olsun bu. Elim kaşındı. 5 tane açasım geldi şu sandıktan. Üçüncü de bu çıktı. Hatta bundan bir öncesinde de metal çıktı. Gece gece şanslıydık. Sonunda içimde kalmadı. Bu 60 günlük seti aldık. Satar mıyım, kullanır mıyım bilmiyorum. Satabiliriz. Güzel para getirisi olabilir bunun. Hayırlı uğurlu olsun. Kaydı keser kesmez bir tane daha basayım dedim. Yani elim kaşındı galiba, bir 3-4 tane üst üste bastım. Saymadım da. Bir 30 günlük kafalık bir 60 gün set daha çıktı arkadaşlar. Galiba zengin olduk. Bug mı bulduk? Ne oldu ya? Bu arada Nesne Market'te acayip lag var. Biraz yavaş geliyor. Sizde de 2-3 tane basalım. Çok da app'i düşürmeyelim ama zaten kar ettirdi bize. Yani app kuponu falan alsak hayatta böyle para çıkmaz. Bu arada lag'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani iptale bastıktan sonra hiçbir şey gelmiyor yani kapat dedikten sonra. Şu an yenilemedi mesela. Hata diyor, gitti. Nesne Market'in durumu bu. Neyse, gece gece kâr et. Arkadaşlar şöyle ki 95 level'a ulaştık. Hatta bir kutuda dolmuş. Ben dışarıdaydım, yeni geldim ama kasmaya devam edeceğiz. Çünkü şamanımız 93.5 şu an. Şamanın kötü olan şeyi de bitti. Nedir o? Bilgelik iksiri de bitti. Bir kasılma paketi açtırabiliriz. İneceğim şimdi iki çarla da aşağı. Eksiklerini tamamlayacağım. Sonra gelip full yabili mabili böyle şamana bir yardırmayı düşünüyorum. Şaman 95 olana kadar kurt 96 olabilir burada. Ama yapacak bir şey yok. İkisini de ormana çıkarmam gerekiyor. Çünkü şaman 100 level olacak ki Razador vesaire kesebilirim. 100 olduktan sonra bir farmımız olmaya başlar, en azından gelirimiz olur. Bir aşağı ineceğim şimdi. Havalı çelik düştü kayıttayken. Kayıt uğurlu mu gelmiş? Eksi 3 ort. Gayet iyi. Gayet iyi. Aşağı inip eksikleri tamamlayacağım. Bir işlerimiz var. Onları size parça parça göstereceğim. Size çarın son halini göstermek istedim. Şimdi bir aşağı inelim bakalım. Dostlar Yutnori gizemlerini çeviriyorum. Biraz çevirdim, size gösteremedim. 170 tane burada var. 65'te çevirmişim. Hızlıca çeviriyoruz. Bunların hepsini gizem yapıyorum. Oynamak falan baba mental kalmaz. Metin 2'yi silerim yani. Bu sıkıntılı bir iş. Yani kusura bakmayın.
Normalde oynamak isterdim, satmak isterdim falan ama yok abi. Gizemler de işimize yarar, Zodiac'ta yarar abi. Bunları saklayacağız. Zodiac döndüğümüz zamanlar bize ilaç 10 canavar veriyor çünkü. Çok önemli. Bunları ben bir çevireyim, kenara atalım abi. Evet arkadaşlar, bir Zodiac silahına ihtiyacımız var. Zodiac pençesine. Böyle bir silah yaptık. Bunu 25 M'e aldık. 5 Efsun yaptık. 5. Efsun'u da Yasin kardeşim yaptı. Teşekkür ediyorum kendisine. Totalde yanlış hesaplamadıysam 84 efsunumuz var. Bunlardan 44'ü bağlı, 40'ı bağsız normal nesne market efsunu. Ne istiyoruz? 10 delicili bir şey istiyoruz. Yani çok işimize yarar full delici için. Tabii ki kurdun kendi delicisi de var ama ne kadar arttırsak o kadar iyi. Yani bir başlayalım. Bir başlayalım. Yasin de diyor ki benim elimdeydi, ona bir şey gelmez lan. Yazıklar olsun. Neyse. Şaman'da 20 var. Bundan başlayalım. Kurda geçeceğiz. 9 ort. Çok güzel. Artışla 14 ort artışla başladık. 15 artarak gidiyor. Böyle giderse yakında yüksek bir yerlere ulaşırız. 12 ortlar falan, 2 ortlar, bunlar ufak geçeceğiz tabii ki. Yani bağlı efsunla patlayabiliyor diyecektim ki 34 patladı. 34 patladı ama yani hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. 34 olduğuna bakmayın. Bir iş görmez. Ama güzel göstermesi güzel tabii ki. 10 şeytanı falan var ama geçeceğiz tabii ki. Hiçbir işe yaramaz. Yani yanında delici yoksa yani minimum 38-39 ort, o da yani inisiyatif. 40'a kesin dururuz tabii ki. 40 çok iyi derken bitirdik 20 efsunu. Burada bir 34 gördük. Daha iyi olabilirdi ama asıl olay kurtta, bir kurda geçip geliyorum. Dostlar hemen kurda geçtik. Burada 23 tane bağlı efsunumuz var. Bunları bitirelim. Sonra 40 tane bağsız çekeceğim. Eğer gelirse çekmeyeyim diye, para boşa gitmesin diye. Başladık. Evet, burada inşallah Twitch'sel bir durum oldu. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. İnşallah burada bir şey gelir. Şöyle bir bakalım. Tabii ki zor işlemler bunlar. Yani onun farkındayız. Ama patladım patlıyor yani. Van'daki şansımız derken 36 ort. Yapma ya. Ama yapma yani. 36 ort. Çok yakındın ama. Çok yakındın ama değişeceğiz. 36'yı kullanan da yok. Bilmiyorum. Satılacağını olacağını zannetmiyorum ama bilmiyorum. Bir chat'e sorayım, geliyorum. Arkadaşlar chat bir ikiye bölündü. Ben de çok şey olmasın diye 6-10'a attım pazara. Satılırsa satılır, satılmazsa önemli değil ama bizim takmayacağımız kesin. Geri kalan 13 bağlıyı da atayım. Buradan bir şey gelmeyecektir muhtemelen zaten. Yani patlattı bağlılar. İki kere patlattı. İkisi de 34-36 kurtarmadı bizi. Eksi 5, eksi 5, eksi 7, eksi 6. Bu ne oğlum, eksiden çık. Neyse burada ısıttık. Bu itemi burada ısıttık. Şimdi ben şu bağsızları bir bağlayayım, şey yapayım, alayım, geliyorum. Arkadaşlar 40 tane bağsızı çektim geldim. Kaderimizi bu belirleyecek. İnşallah üzmez bizi. Yani yoksa sıkıntıya gireriz. Vallahi sıkıntıya gireriz. İyi bir app yiyoruz yani. İnşallah bu 40'lı da daha önceden hep yüzümüz güldü. İnşallah yine olur. 2 ortla başladık. 1 ort vesaire yaramaz. 20 ort, aman aman korktum, 40 zannettim bir an. Bir an öyle geldi gözüme ama nerede? Nerede? Bir 40, bir 40 be, bir 40 be hocam. Bir 40 görebilir miyiz ya?
Bir 40 görebilir miyiz? Eksi 8 değil hocam. 40. 40 40 40. Çok deyince gelir diyorlar. Çok deyince gelir. Hiçbir şey göstermedi la silah. 22 ort değil ya. Bir 40 hocam. 40. Ha yok mu? Yok ha. Eksi 16 ne lan? Aa, zort oluyoruz arkadaşlar. Şu an zort oluşumu izliyorsunuz. Şu an canlı canlı zort oluşumu izliyorsunuz. 10 mon eksi 6 14 6 eksi 1 ve yok olduk arkadaşlar. Yok olduk arkadaşlar. 44'ü mü geçtim? Chatten bir troll geldi arkadaşlar. Chatten bir troll geldi. 44 ort geçtim diye bir kalbime indi. Eksi 11 ortta kaldık. Ne yapacağız? Bir yol izleyeceğiz. Bir bakalım ne yapıyoruz. Bir app map bilmiyorum. Sınırlarımızı, şansımızı ve varlığımızı zorlayarak arkadaşlar bir 20 tane daha girişeceğiz. Artık ne olur üzme bizi. Bir şey göster be. Bir şey yani bir görelim. Yani böyle düşündürecek bir şey de olabilir. Ama yani bir gelirse çok mutlu olurum. 16-23'ler değil ama yani bir 30 30 değil hocam. Yok olmadı ya. 27 10. Aha! 41 ort 5 kritik. Ulan Van'dakinin aynısı geldi. Olur. Yeriz. Hayırlı olsun. Ulan hayırlı uğurlu olsun. Döndük ha buradan. İyi bari o iki son 20'liği atmışım. Allah'ım bereket versin. 41 5. Ulan bu Van'daki çanın 40 ort 5 kritikte aynısı. Tam da burada getirmiştim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanalım. Az kalsın geçiyordum. Ama geçmedim. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar güzel pençemizden sonra bir kalkan işimiz yarım kalmıştı. Elde 9 efsun var. Bunları da bir atmak istiyorum. 5 efsun kalkan yaptık kendimiz. Şöyle bir bakalım ne geliyor. 12 zeka, 8 güç. Ah be, şeytan 20 olsa yine durulabilirdi yani. Durulurdu hatta. Bilemedim. Geçelim. Bu ne? Lan buna bir şey geldi. Oha, bu efsunlar tam olsa arkadaşlar. Bu alttaki 4 efsun tam olsa hayatımızı değiştirirdi. Bu ne? Abo. Yani şeytanı 20 bile olsa tamamdı zaten, kalmıştık. Oo, ne kaçtı ya. Bu kötü oldu. Sersemlik, şeytan canlılık. Bu kalabilir. Auralık yani bu kalabilir. Aura zamanı satılabilir. Bir düşüneyim, bir bakalım. Olmadı bir 5 daha yaparız. Chat'ten değiş vibe'ı geldi arkadaşlar. Satılmaz falan filan. O yüzden geçiyorum. Bizde zaten bir sersemlikli var bu arada, onu da söyleyeyim. O aura için duruyor. Aura gelirse inşallah emdiririz. Bu yaramaz, burada bir şey yok. Bu ne? Yaramaz. Az önceki kaçan Efsun'da aklım kaldı. Yani o full olsa hayatımızı değiştirirdi. Bu ne lan? Burada da bir şey yok. Bu ne? Burada da bir şey yok. Bir sersem daha geldi. 6 şeytan ne kardeşim? 20 ork 6 blok. Ah be. 20 şeytan 15 blok. Oğlum niye bu kadar ucundan kaçıyor ya? Ama sersem blok şeytan daha güzel bir aura gibi durdu. Bir bakayım. Dostlar az önce yakaladığımızı saklamaya karar verdik. Sersem blok şeytan ork falan. Daha güzel auralık duruyor. Bizim daha önce getirdiğimizi değişeceğim. Sersemler para etmiyormuş zaten. Hemen değişelim. Bu ne? Güç müç bu ne kardeşim?
Zeka şeytan ama tam oran gelmiyor ya. Öyle bir problem var. Ben onu anlamadım yani. Bağlı efsun atmıyoruz ki kardeşim. Niye böyle geliyor ki? Blok şeytan ama bu ne abi, saçma sapan ya. 10 blok 22 kat yank. Ha, olmaz. Bu ne? Yine bir şey yok. Allah Allah. 20 şeytan. 20 şeytan da kardeşim yanına 8 güç olmaz. Yavaşlama bağışıklık değil, sersem bağışıklık vermen gerekiyor. Yani 20 şeytanın yanına bir şey vermen lazımdı. Olmaz. Etmez. Geçeceğim. 10 şeytan 3 yarı. Bu ne la? Bu ne? Yok. Arkadaşlar bir de atasım geliyor sürekli yani hep yiyoruz. Bir de böyle bir kalkana sanki gelecekmiş gibi hissettiriyor. Böyle at diyor yani, bilmiyorum. 10 yarı geldi. 10 yarı 8 güç. Bari 12 güç olsaydın da para ederdin lan. Ya yazıklar olsun. Vallahi arkadaşlar durduramıyorum kendimi ama bu 8'den sonra duracağıma kesin yani eminim. Başka şansı yok. Bu ne? 4 blok. Oğlum bu oranlar ne ya? Gerçekten 20 şeytan geldi. Yanında hiçbir şey yok. Ulan çok güzel gözüküyor burası. Oğlum bura çok güzel gözüküyor. Geldi zannettim. Blok 15 olsana ya. Ya blok 15 olsana ya. Lan oğlum yazıklar olsun ya. Şurası full gelse yine zengin eder ya. Yine zengin eder ya. 12 güç 10 şeytan. Yok abi. Çeviklik. Oğlum çok yakın gidiyor. 6 blok 10 yarı ne? 6 blok 10 yarı ne? 15 blok versene para kazanalım ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun kalkan? Blok yarıyı getirmişsin. Bari 10'a 10 ver ya. 6 ne oğlum? Ya kalkan. Kalkan Allah kahretmesin seni. Bu kadar güzel efsunları yan yana getirip oranlara bak ya. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like, bir de kanala abone bırakırsanız çok çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning.